Elif, B, T, S, Cim, H, H, Del, Zal, Ra, Z, Sin, Şın, Sad, Dad, Da, Za, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kef, Lam, Mim, Nun, Vav, Ha, Lam, Elif, Ya. İrem Hanım hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Okuyabilir misin onu?
Evet hocam.
Ha, buyur. Baştan başladık ya.
Elif.
Evet.
B.
Evet.
H, S.
Evet.
Cim.
Evet.
H.
Evet.
K. D.
Evet.
Z.
Evet.
R.
Evet.
Z.
Evet.
I.
Evet.
Şın.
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 Evet.
Sat.
Evet.
D. Dat.
Evet.
D. T.
Evet.
Z.
Evet.
Ayın.
Evet.
Gayın.
Evet.
F.
Evet.
Gaf.
Evet.
Kef. Lam. Mim. Nun. Vav. H. Lam elif. Y.
Ağzına sağlık ablam. İlhan abi okuyabilir misin İlhan Bey?
Ee, hocam okuyabilirim de Kur'an'dayım ama.
Ta olsun oku. Şimdi tekrar yapıyoruz ya genelde.
Elif, B, T, S, Cim, H, H, Dal, Zal, Ra, Zeyn,
Z.
Sin, Z, Sin, Şin, Sat, Dat, T, Z, Ayn, Gayn, F, Kaf,
Evet. Evet.
Kef, Lem, Mim, Nun, Nun, Vav, H, Y.
Lam elif ya. Ağzına sağlık.
Lam elif Y.
Ömer okuyabilir misin ablacığım?
Evet hocam. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, B, T, S, Cim, H, H, Dal, D, Ra,
Zal.
Z, V, Ra, S, Ta,
Sin.
Sin, Şın, Sat, Dot, Dot, Ta, Z, Zel,
Va.
Za,
Hı.
Ayn, Gayn, F, Kaf, Kef, Lam, Mim, Nun, Vav, H, Lam elif, Y.
Ağzına sağlık. Semanur okuyabilir misin ablacığım?
<clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elif, B, T, S, C, H, H, Dal, Zal, Ra, Z, Şin, Sin, Şin,
Din. Evet.
Sad, Dad, D, <clears throat> Z, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kef, L, M, Nun, Vav, Y,
H.
H, Yem elif, Y.
Ağzına sağlık. Sabriye Hanım okuyana, okuyabilir misin?
Bismillahirrahmanirrahim. Elif, B, T, S, Cim, H, H, O, H, H,
Evet.
Del, D, Zel, Ra, Z, Sin,
Sin.
Din, Şin, Sat, Sad, Dad, T, Ta, Za, Da, Za, Ayn, Gayn,
Evet.
F,
Evet.
Kaf, Kef, Lem, Lam, Mim, Nun, Vav, H, Lem alif, Y.
Ağzına sağlık. İrem Hanım <laughs> okuyabilir misin?
E, I, Ü, B, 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 T, T, Ç, T, S, S, C, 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 H, H, F, H, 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 D, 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 Z, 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 R, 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 Z, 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 S, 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 Ş, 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 S, S, Su,
Evet.
Z, Z, Da, D, Du,
Va. Evet.
Da, D, Du,
Evet.
Za, Zi, Zu,
Evet.
A, I, U, Nga,
Va.
G, K, G, Gu, F, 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 G, G, Gu. K, Ki, Kü. L, Li, Lü. M, Mi, Mü. N, Ni, Nü. V, Vi, Vü. H, Hi, Hü. Y, Yi, Yü.
Ağzına sağlık. Ömer okuyabilir misin ablacığım?
Tamam hocam okuyayım. E, I, Ü. B, B, B. T, T, Tü.
Evet.
S, Si, Sü.
Evet.
C, C, Cü. H, Hi, Hü. H, Hi, Hu. D, Di, Dü.
Evet.
Z, Zi, Zü.
Evet.
Ra, Ri, Ru. Z, S, Si, Sü.
Z. Z.
Z. Z, Zi, Zü.
Evet.
Ta, Si, Su.
Z. Evet.
Ç, Şi, Şü.
Evet.
Ta, Si, Su.
Evet.
Ta, Ti, Tu.
Evet.
T, Ta, Ti, Tu.
Evet.
Z, Z, Za, Zi, Zu.
Evet.
Ayn, A, İ, Ü. Gayn, Ga, Gayn, Gi, Gu.
Evet.
F, Fi, Fü.
Evet.
Ka, Ke, Ki,
A, K.
Ka. Ka, Ki, Ku.
Evet.
Ke, Ki, Kü. L, Li, Lü.
Evet.
M, Mi, Mü.
Evet.
N, Ni, Nü.
Evet.
V, Vi, Vü.
H, H, Hü. Y, Y, Yü.
Çok güzel. Ağzına sağlık ablam. Semanur abla okuyabilir misin?
Razı olsun hocam sizde.
Bismillahirrahmanirrahim. E, I, U. B, B, Bu.
Evet.
T, T, Tu.
Evet.
S, Si, Su.
Çok güzel.
C, C, Cu.
Evet.
H, H, Hu.
Evet.
H, H, Hu.
Evet.
D, D, Du.
Evet.
Z, Z, Zu.
Evet.
Ra, Ri, Ru.
Evet.
Za, Zi, Zu.
Evet.
S, Si, Su.
Evet.
Ş, Şi, Şu.
Evet.
Sa, Si, Su.
Evet.
Da, Di, Du.
Evet.
Da, Di, Du.
Evet.
Z, Zi, Zu.
Evet.
A, İ, U.
Evet.
H, Xi, Xu.
Evet.
F, Fi, Fu.
Çok güzel.
Q, Qi, Qu.
Evet.
K, Ki, Ku.
Evet.
L, Li, Lu.
Evet.
M, Mi, Mu.
Evet.
N, Ni, Nu.
Evet.
V, Vi, Vu.
Evet.
H, Hi, Hu. Y, Yi, Yu.
Çok güzel, ağzına sağlık. Sabriye Hanım okuyabilir misin?
Bismillahirrahmanirrahim. E, I, Ü. B, B, Bü. T, T, Tü.
Evet.
S, S, Si, Sü.
Evet.
C, C, Cü.
Evet.
H, H, Hü.
Evet.
H, H, Hu.
Evet.
D, D, Dü.
Evet.
Z, Z, Zü.
Evet.
Ra, Ri, Ru.
Evet.
Z, Zi, Zü.
Evet.
S, Si, Su.
Evet.
Ş, Şi, Şü.
Evet.
Sa, Si, Su.
Evet.
Za, Zi, Zu.
Va, bıydu. Evet.
Da, din, <laughs> da, di, du. Onu dilde yapıyorlar ya hocam, onu ben yapamıyorum işte.
Bir sol dişlerine getireceğim.
Bir, bir, bir söyler misin acaba? Yapabiliyor mu?
Va. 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 Dili sol dişlerden getir, daha demeye çalış.
Va, va, di, du.
Va. Evet. Evet.
Da, di, du.
Evet.
Z, za, zi, zu. E, e, i, o.
Evet.
Ga, gi, gu.
Evet.
P, fi, fu.
Evet.
Ga, gi, gu.
Evet.
Ke, ki, ku.
Evet.
L, li, lu.
Evet.
M, mi, mü.
Evet.
N, ni, nü.
Çok güzel.
V, vi, vu.
Evet.
H, H, hi, hu.
Evet.
Y, yi, yu.
Ağzına sağlık, güzel. Merve abla okuyabilir misin?
Hayırlı günler hocam.
Hayırlı günler ablacığım, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Bismillahirrahmanirrahim. E, I, Ü, B, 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 T, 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 S, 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 C, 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 H, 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 D, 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 Z, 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 R, R, Ru, Z, Z, Zu, S, Si, Su, Ş, Şi, Şu, Sa, Si, Su, Da, Di, Du, Ta, Ti, Tu, Za, Za, Zi, Zu, A, İ, U, G, G, Gu, F, Fi, Fu, Q, Qi, Qu, K, Ki, Ku, L, Li, Lu, M, Mi, Mu, N, Ni, Nu, V, Vi, Vu, H, Hi, Hu, Y, Yi, Yu.
Evet. Çok güzel Merve abla, ağzına sağlık. Yeni gelen arkadaş sıfır sıfır yazan okuyabilir misin?
Sağ ol hocam. Teşekkür ederim hocam. Allah razı olsun.
Cümlemizden inşallah. Sıfır sıfır yazan arkadaş, sesim geliyor mu? Ses ses duyabiliyor musunuz?
Hocam bende yok.
Bir saniye İrem.
İrem siz okuyabilir misiniz? Arkadaş yapana kadar.
Tamam hocam. E, I, Ü, B, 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 T, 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 S, S, Sü, C, C, Cü, H, H, Hu,
Evet. Evet.
H, H, Hu,
Evet.
D, D, Dü,
Evet.
Z, Z, Zü,
Evet.
Selamun aleyküm.
R, I, Ru,
Aleykümselam ablacığım. Desin.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Z, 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 Zü,
Evet.
R, R, Ru, Z, Z, Zü, S, S, Sü,
Evet. Evet. Evet.
Ş, Ş, Şü, S, S, Su, Da, Di, Du, Da, Di, Du,
İrem bir saniye bekler misin? Arkadaşlar bayağı bir başvuran var. Şu anda bundan fazla kabul etmiyor sistem. Artık diğer derste inşallah.
Heh.
Evet.
Za, Zi, Zu, A, I, U, G, G, Gu, F, F, Fü, G, G, Gu, K, Ki, Kü, L, Li, Lü, M, Mi, Mü, N, Ni, Nü, V, Vi, Vü, H, Hi, Hü, Y, Yi, Yü.
Hı. Ağzına sağlık kardeşim. Nar tanesi okuyabilir misiniz? Hoş geldiniz ablacığım. Ses geliyor mu nar tanesi? Ses gitmedi galiba. Ses geliyor mu? Neyse arkadaşlar. Az...
Alo.
Ha, ses geldi mi ablam?
Evet.
Ha, okuyabilir misin?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. E, I, Ü,
Çok güzel.
B, B, B.
Evet.
Devamını getirirseniz.
T.
T, T, T,
S. S.
S, Si, Sü.
Güzel. C.
F,
C.
C, C, Cü.
C. H. H.
H, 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 Hu.
H. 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 Evet.
H, H, Hu.
Evet.
H, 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 Hu.
Güzel.
D, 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 Dü.
Evet.
Z, Z, Zü.
Evet.
Ra, Ri, Ru.
Güzel.
Z, Zi, Zü.
Evet.
S, Si, Sü.
Güzel.
Ş, Şi, Şü.
Evet.
Da, Di, Du.
Sa.
Da, Da, Di, Du.
Sa. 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 Si. Su.
Da, Ta, Da mı?
Sa. Sa. Salih'in sası.
Da.
Samsun'un sası.
He.
Sa.
Sa, Sa, Si, Su.
Evet.
Ee, Da, Di, Du.
Evet.
Ta, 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 Di, Du.
Evet.
Za, Zi, Zu.
Evet.
A, I, Ku, U.
Evet.
Ka, Ki, Ku.
Evet.
F, Fi, Fü.
Evet.
Ga, Ga, Ki, Ku.
Evet.
Ke, Ki, Kü.
Evet.
L, Li, Lü.
Evet.
M, Mi, M, Mi, Nü.
Evet.
N, Ni, Nü.
Evet.
V, Vi, Vü.
Evet.
V, V, Vi, Vü.
Evet.
H, Hi, Hü.
Evet.
K, Y, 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 Yü.
Yeah. Ağzınıza sağlık arkadaşlar. Çok sağ olun. Burada kapatalım. Bir on beş yirmi dakika Instagram'da da var Kur'an-ı Kerim dersi. Onların dersini dinleyeyim, sonra bir daha açarız inşallah.
Tamam hocam.
Haydi Allah'a emanet olun.
Teşekkür edeyim hocam. Sağ ol. Allah razı olsun hocam.
Cümlemize inşallah dua edin Allah'a.
Hadi görüşürüz Merve abla.
İnşallah inşallah hayırlısında.
Evet.